Ne? Abici. Merhaba arkadaşlar, ben Okan ve bugün sizlerle beraber tekrardan gece üçte Minecraft oynayacağız. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bir önceki videoda yine gece üçte Minecraft oynamıştım. Çok sevdiğiniz o videoyu tekrardan çekmemi istediniz. Ben de bugün tekrardan gece üçte Minecraft oynayacağım. Hatta şu şekilde saati de göstereyim. Bakın ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama şu an saat gece üç. Ve arkadaşlar karşımda Minecraft var. Şimdi oynamaya geçeceğiz ama ondan önce ama ondan önce bu tarz videoların için aşağıdan like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın kesinlikle. Her izleyenden çok güzel like'lar, yorumlar, paylaşımlar bekliyorum. Kanalıma yeni geliyorsanız da abone olup bildirimlerinizi açın kesinlikle. Aynı zamanda videoyu beğenip yorumlara Minecraft yazanlara kalp atacağım. Videoyu beğenin ve yorumlara Minecraft yazın, ben de size kalp atayım. İkinci kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kartlara ve açıklamaya koyacağım. Oraya düzenli bir şekilde oyun videoları yüklemeyi düşünüyorum. Her neyse şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, Minecraft karşımda gördüğünüz gibi. Şimdi tek oyunculu diyelim. Bir önceki videodaki dünya duruyor arkadaşlar. Şimdi onu açalım. Evet, açılması yine uzun sürecek. Ben burayı yine hızlandırırım. Aa, kısa sürdü. Tamam, çok güzel. Evet, bu arada arkadaşlar ben o gün mağaradayken oyun kapanmıştı. Oyunu açtım ve buraya geldim arkadaşlar, evime. Yani çok bir şey yapmadım, sadece eve geldim. Onu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar şu an gece mi? Yok, gündüz. Şuradan birkaç eşya alayım ve dışarı çıkalım. Yine arkadaşlar bakalım. Herobrine gelmişti önceki videoda. Bakalım yine bir şeyler olacak mı? İşimize yarayacak şeyler alalım. Bir dakika, bir meşale yapayım ben. Mağaraya falan inersek tekrardan meşale lazım olabilir. Bu arada Minecraft'ı harbiden özlemişim. Ciddi anlamda. Minecraft'ı özlemişim. Hepsini alsın ya aman. Ee, evim burada. Evi bulmam bu arada biraz zor oldu. Önceki videoda biraz uzaklaşmışız. Ya evle aslında çok uğraşmıyorum. Çünkü video için zaten bu dünyayı oluşturdum. Şöyle biraz gidelim. Acıkıyor karakter. Bir çürük et yesin. Önceki videoda Herobrine gözükmüştü videoda, hatırlıyorsanız. Zaten izlemediyseniz iyi kartına koyarım. Bugün bakalım sıkıntılı olaylar olacak mı? Ben de merak ediyorum harbiden. Burada etrafa bakıyorum. Gece olmasını mı beklesem? Şöyle gidelim abi. Burada ne var? Bu bizim girdiğimiz mağara mıydı? Değil. Aynen değil. Bu başka bir mağara. Değil mi? Aynen başka bir mağara burası. Şurada kömür vardı. Kömürü kıralım. Lazım olabilir bize kömür. Şöyle kıralım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu tarzda gece üç videolarının devamını istiyorsanız kesinlikle desteklerinizi gösterin. Sizin desteklerinizle ben bu videoları çekerim. Yani siz istiyorsanız çekerim. Başka hangi oyunları oynayayım falan yorumlarınızı bekliyorum kesinlikle. Şu kömürleri toplayalım şuradan. Abi uzun zamandır Minecraft oynamıyordum. Ben eskiden aşırı oynardım Minecraft'ı. Hala da seviyorum. Ama biraz güncellemeler açıkçası ben çok yani Nasıl desem, eskiden daha çok seviyordum Minecraft'ı. Bu güncellemeler, burada da kömür bitmiyor nasıl satayım. Şu Minecraft'ta da var ya, bir tane kömür kırıyorsunuz arda arda bir sürü kömür çıkıyor. Burayı şu an çok görüyorum. Az önce bir şey mi oldu? Sanki ekrana bir şey oldu. Aha, demir bulduk. Evet, güzel. Bir tane mi? Ha, kömür olunca tabii koy arka arkaya bir sürü. Zaten evin her yerini meşale yapacağım zaten. <laughs> Aa, yarasa. Sana bir şey yapmam. Aha, yine demir. Güzel. Ama bu arada Herobrine dışında oyunda biliyorsunuz birçok tehlikeli yaratık olduğu söyleniyor. Herobrine'i gördük. Bu videoda yine bir şey olur mu bilmiyorum. Olursa da Herobrine mi çıkar? Hiçbir fikrim yok cidden. Bakalım göreceğiz hep birlikte. Kaç tane demirimiz oldu? on tane demirimiz oldu. Güzel. Şöyle. Oo, güzel. Bu mağaradan biz herhalde bayağı demir çıkarırız arkadaşlar. Bu arada sizler Minecraft oynuyor musunuz? Minecraft seviyor musunuz? Ve Minecraft'ta hiç korkunç bir olay yaşadınız mı? Yorumlarınızı bekliyorum kesinlikle. Yorumlarınızı okuyorum zaten elimden geldiğince. Kalp falan da atıyorum. Yorumlarınızı bekliyorum o yüzden. Evet, burada da bir şey var. Demir var. Güzel. Çok da arkadaşlar derinlere gitmek istemiyorum. Kaybolmayalım. Biraz yukarıya da çıkarız. Şöyle. Tamam. Bayağı demir şey yaptık aslında ya. Bakalım. Bu mağarada herhalde gittikçe biz bayağı demir buluruz. Ben buraya gene gelirim. Meşaleleri alsam mı diyecektim de bu kadar cimri olmayalım aslında. Cimrilik güzel bir şey değil. Şimdi evet, arada bir sanki oyuna bir şey oluyor, onu fark ettim. Herhalde oyun ayarlarından dolayı videoda olduğum için. Son kez şunları da alayım. Şeye çıkalım. Yeryüzüne çıkalım. Şöyle toplayalım. Abi ciddi anlamda Minecraft çok sevdiğim bir oyun. Bilmiyorum siz seviyor musunuz? Yorumlarınızda belirtirsiniz zaten. Ne yapalım? Bizim ev neredeydi bu arada? Şunları bir eve mi götürsek? Şöyle bakıyorum etrafa ama. Bu arada önceki videodaki destekleriniz gerçekten süperdi. Bu videoda da o desteklerinizi bekliyorum. Şurada bir şey gördüğüm gibi oldu yalnız. Bakacağım oraya. Bilmiyorum gene oyunla alakalı bir şey mi ama sanki burada bir şey görür gibi oldum. Yok herhalde bir şey. Bana öyle geldi. Şimdi benim evim neredeydi? Evi de anasını satayım, şu ağaçların içine içine yaptık ya. Çok sıkıntı o. Evi kaybediyoruz hemen. Bunun altında mı yoksa lan bunun? Heh, tamam, buradaymış. Harbiden de altındaymış. Kapısını bulalım şimdi. Kapısını bulmak daha bir zor. <laughs> Anasını satayım. Tamam.
Uf, şimdi bunları buraya bıraktık. Karakter acıkıyor. Çürük et yiyelim. Şimdi hiç yemek bulmakla şey, şey yapmayalım. Bu arada şu sağ altta bakın şurada görüyorsunuz seslerin alt yazısı oluyor. Aha ne yazıyordu lan? Sanki vagon gidiyor yazıyordu. Önceki videoda da sürekli yorumlarda belirtmişsiniz. Vagon gidiyor falan. Galiba buranın altında vagon falan var. Abi oha. Şu an aşırı merak ettim. Kırık taş. Hı. Hemen aşağı gitmek istiyorum arkadaşlar. Hemen. Şu burası ne böyle lan? Bak vagon sesleri geliyor diyor. Bir şey olabilir mi burada? Vagon sesi geliyorsa burada şey olabilir, maden olabilir. Yani raylar falan oluyor, vagon falan. Öyle bir şey varsa. Aha! Ananı satayım. Tavuk gıdakladı diyor. Burada ne iş var la tavuğun? Abi ineyim mi aşağı? Ya yukarı çıkamazsam bile. İndim bile. Bura nere la böyle? Vagon gidiyor diyor bak abi. Nerede vagon var? O vagonu şu an aşırı derecede bulmak istiyorum. Meşale de bitti. Güzel. Meşalenin bitmesi de zaten çok güzel cidden. Şunları da şöyle toplayalım abi. Topluyorum. Bayağı demir topladık bu arada. Güzel yani. Aa şurada lav var. Lava doğru gitsek mi? Hem ışık da var. Gidelim şöyle. Yanmayak da. Ay, yanacağım sandım bir an. Buradan ileride bir şey var mı? Bura nereye gidiyor la böyle? Evet, burada bitiyor. O zaman aşağı doğru geri gidelim. Ay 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 ay. Yandım yandım anam yandım. Şurada su vardı. Lan hadi koş. Tamam. Suya son anda geldik. Burada başka bir şey yok mu ya? Of, yoruldum. Buradan ileride o aşağılara aşağılara gidiyor ama şöyle bir tane meşale kalmış. Şunları da şöyle kıralım abi. Şunları da alalım. Şu ana kadar sıkıntılı bir şey olmadı. Şu an gece üç, evde kimse yok. Gene aynı. Ama şu an Ne? Bir dakika, bir dakika. Al şu meşaleyi. Abi. Ciddi olamazsın. Bir dakika. Burası benim indiğim yer değil mi? Bak, bak benim indiğim yer. Ve burada bu işaret oluşmuş. Abi ananı satayım. Ananı satayım. Arkadakini gördünüz mü? Oyun gitti. Siyah ekran. Ya yapma ya. Abi. Evet arkadaşlar. Oyun gitti gene. Arkadaşlar kendi kendine bir işaret oluşmuş. Bu işaret zaten biliyorsunuz. Anlamını falan bilenler yazar yorumlara. Bilmeyenler öğrenir. Abi Entity üç yüz üç oradaydı. Bakın gerçekten Entity üç yüz üç oradaydı. Bu sefer Herobrine gelmedi. Entity üç yüz üç geldi. Abi Entity üç yüz üçü gördüm. Oyun siyah ekran oldu. Şu an Windows'un ana ekranına attı beni. Abi çok korkunç ya. Önceki videoda Herobrine gelmişti. Bu sefer Entity üç yüz üç geldi. Abi cidden gece üçte Minecraft oynadık ve cidden gene başımıza bir şeyler geldi. Her neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videoların için aşağıdan like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın kesinlikle. Hmm, sanırım daha fazla söyleyecek bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Boom.
I can see you from behind. You can hear me in your mind. Run so fast as you.